Az kaldı, az kaldı. Hey yavrum, az kaldı.
Yasemin yapsın. Niye ben yapayım?
Hayır, sen yapacaksın.
Şule sınavı kazanmış, haftaya buraya geliyormuş.
Aa, hey gözümüz aydın.
Ya yine olmadı.
Güneşim ayım sana ışık olsun. Sıcak kumum yoluna açık olsun.
Ben de gireceğim. Ya önce ben girecektim. Ay.
Var ya seni mahvederim. Git! Gel buraya.
Tek başıma yapmak istiyorum.
Yanarım adamım, küçük işlere ben bakarım. Yanarım. Benim adım Ebruli.
Yavaş ol yavaş.
Ya dur bir be.
Orada.
Ya seni gebertirim bak. Eşek.
Olmuş mu?
Olmuş mu? Olmuş mu?
Biz miyiz be?
Kantine geldim. Bir çay aldım. Çayı yudumladım. Sonra birden çayı üzerime döktüm. Yandım. Pantolonu çıkarttım. Kantinde olduğumuzu fark ettim. Tekrar yudum. Biraz yandım tabii.
Oo kızlar şöyle gelmiş.
Hoş geldin.
Gel gel. Şule hoş geldin bir de. Sonra yeriz o zaman.
Yok ya.
Çay içelim, keyif çayı.
Zeynep abla getireyim mi?
Vallahi Hadi koyun koyun bardakları koyun.
ağzımız var ya. Çok soğuk. Evet ya.
Bende de şans olsa zaten yola çıkarım trafik.
Rahat gelebildin mi sen?
Ya
Burnum düşüyor.
Ya çay olsa. Aha. Zeynep abla yaşa vallahi var ya.
Ne güzel komşularımız varmış.
Zeynep ablamız bir tane.
Ya oynama.
Tamam. İyi mi?
Yarın okul var ya.
Benim hiç gidesim yok.
Kızlar su hazır. Girebilirsiniz.
Biz benim, biz benim, biz benim. Hayır, önce ben.
Aşkına Önce ben gireceğim.
Hayır, hayır, hayır ya. Hayır ben gireceğim. Bırakmam. 2.30'da ders var ya.
Aman ya.
Kızlar erken kalkacaksınız, bizi uyandırmayın.
Ya Şule ayağını çek ya.
Ya Semih.
O benim ayağım değil ki.
Ya Oldu.
Senin ayağımı kaşısana. Sol ayağım.
Of ya.
Ya.
Kızlar öğlen oldu, kalkın.
Kızlar kalkın. Kalkın.
Ya of ya of.
Şöyle hadi.
Ne?
Hadi canım ya. Şöyle hadi altıma edeceğim bak sırada ben varım. Sanki sanat eseri yapıyorsun hadi be.
Ya stres yapıyorsunuz, yapamıyorum.
İşiyorum galiba.
Ya bahçeye işe.
Hadi.
Bana yanlış yaptın. Beni aldattın, anlıyor musun? Seninle artık baş başa kalamam. Hala gözlerime bakabiliyorsun. Hala bakabiliyorsun. Defol. <laughs> O meleğim benim.
Bıyık. Bıyık. Şapka. Palyaço. Hitler. Şapka.
Şarlo. Şarlo'nun filmi.
Buldum, büyük diktatör.
Zarife. Zarife. Zarife ne oldu? Ne oldu, neyin var? Zarife. Ha?
Yok bir şey.
Kız söylesene.
Bir şey olmadı.
Kovalar arabalar, arkamdaki aynayı kırınca biter anlarım. Düşümdeki rüya, düşümdeki rüya.
Bir dünya arasında tıkıştım. Ne olduğumu, kim olduğumu. Bir dünya arasında tıkıştım. Ne olduğumu, kim olduğumu. Kaybettim, kaybedildim. Hayatım karma karışık.